Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, gelecekler sızmaya başlandı. Hatta şöyle bir durum var. Sabah altıyı çeyrek geçiyor. Çok erken vakitte ben bu videoyu çekmeye başladım. Konami bugün değil, önümüzdeki hafta gelecekleri bile paylaşmaya başladı. Yeni bir kampanya haberi var. İkonlarla ilgili bir kampanya haberi ve bugün gelen ikonları ama öncesinde bir aradan çıkaralım istiyorum. Bugün Roma takımının ikonları geldi. Batistuta, Cafu ve Aldair var. Bunların seviyelerini az sonra gösteririm. Bunlar bugün gelen ikonlar. Fakat ikonlarla ilgili yeni bir kampanya var. Önümüzdeki haftalarda gelecek ikonları Konami açıkladı. sekiz Kasım'a kadar hangi ikonlar gelecek? Peş peşe ikon takımları geliyor. Onları sizlere göstereyim. Top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız bunlara göre top açılımı yapabilirler. Öncelikle yeni bir kampanya var karşımızda. Ekim-Kasım kampanyası diyor. Bu hafta bizlere eFootball puanı veriyor Konami. Buna Ekim kampanyası demişti. Buna ek olarak ikinci bir kampanya başlattı. dört kere üst üste ikonlar gelecek. Önce Chelsea, sonra Real Madrid, sonra Barcelona, sonra Manchester United ve gelecek ikonlar hangileri, bunları açıkladı. Önümüzdeki hafta gelecek ikonları biliyoruz. Ve bunlarla ilgili de bedava top açma hakkı verecekmiş. Hemen detaylara bakalım. Öncelikle ayın yirmi beşinde başlıyor bu kampanya. Önümüzdeki pazartesi. Bugün ayın yirmi biri. yirmi beşinde pazar. Keşke bugün başlasaydı. Bugün gelen ikonlarla alakalı bir kampanya olsaydı. Bunlarla alakalı bir şey yok. Bu kampanya pazartesi başlıyor. Pazartesi Chelsea'den Lampard ve Petr Cech gelecek. Belki bugün Roma'dan, buna göre açıp açmamaya karar verebilirsiniz arkadaşlar. Ayın yirmi beşinde gelecek. Birine kadar duracak bu ikonlar. Sonrasında Real Madrid ikonları geliyor. Ne zaman? yirmi sekizinde. Chelsea varken ayrıyeten Real Madrid gelecek o sırada. Casillas, David Beckham ve Guti. Sonra ayın birinde Real Madrid'de Barcelona'da çakışıyor. Barcelona geliyor. Barcelona takımında Guardiola, Roma ve Ronaldinho var. Ben Ronaldinho'yu çok istiyorum. Bana hiç çıkmıyor. Guardiola çıkmıştı daha öncesinde. Bakalım yine Guardiola mı çıkacak? Bir şansımı denemek istiyorum orada. Ve ayın dördünde dört Kasım'dan on bir Kasım'a kadar da Manchester United duracak arkadaşlar. Gelecekmiş. Orada Marcus Rashford var. Giggs var, Irwin. Rashford'un bir kez daha geldiğini görüyoruz. Ayrıyeten de bu kampanyalar on bir Kasım'a kadar devam edecek. Demek ki yeni oyun on bir Kasım'a kadar çıkmayacak. Onu da buradan anlamış olduk. on bir Kasım'a kadar gelecekler paylaşıldı. Peki kampanya nedir derseniz de hemen detayları göstereyim. Konami kampanya ile ilgili detayları burada açıkladı. Özel temsilci hediye edecekmiş. Özel temsilci demek top açma hakkı oluyor.
Hemen şöyle bakalım. Oyuna giriş yaptığınızda her bir temsilci dönem başına bir kez alabileceksiniz diyor. Ve tarihleri açıklamış. Iconic Moment Chelsea çarpı bir demiş. Bir tane Chelsea'den Chelsea ikonları için top açma hakkı. Ve tarihler bunlar. yirmi beşinden yirmi sekizine kadar. yirmi sekizinden ayın birine kadar da işte diyor Real Madrid'den bir tane top açma hakkı. Birinden dördüne Barcelona'dan, dördünden sekizine Manchester United'dan bir tane top açma hakkı. Chelsea'den, Real Madrid'den, Barcelona'dan, Manchester United ikonlarından birer tane top açma hakkı. Ben birer tane anladım çünkü çarpı bir yazmışlar. Eskiden çarpı üç diyorlardı. Girdiğimiz her gün bir tane top açma hakkı verir mi vermez mi? Bence vermez. Sadece o aralıkta toplamda bir tane top açma hakkı verecek herhalde. Ben öyle anladım. Keşke girdiğimiz her güne verse, o zaman daha iyi olur. Eğer benim anladığım gibi ise bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, toplamda dört tane top açma hakkı farklı kulüplerden. dört yüz myclub parası. Bir tane top açma hakkı zaten yüz myclub parası ediyor. Onda da ikonlara tek atmamız lazım ki bir anlamı olsun. Çünkü bunlardan, bedavalardan ikon düşürmek kolay değil. Umarım düşüyoruz, tek atarız. Gelecek ikonlar bunlar arkadaşlar. Bedava top açma hakkını kullandıktan sonra biz myclub paramızla devam edebiliyoruz. Eğer istediğimiz ikonlar varsa da şansımızı deneriz. Oyunun sonuna da geliyoruz. İkonlardan açmayıp myclub parası biriktirip yeni oyuna da saklayabilirsiniz. Çünkü yeni oyunda efsanevi futbolcular gelecek. İkonların adı değişiyor ve Match Pass sistemi myclub parasıyla satın alınabilecek. Orada hem ücretli hem de ücretsiz etkinlikler olacak. myclub parasıyla onun kilidini açabileceğimizi Konami daha öncesinden söylemişti. O yüzden myclub parası yine oyunda çok daha önemli. Bir de mor kart oyuncular gelecek. Club Selection'lar filan. Onlara da myclub parası gerekiyor. Konami de öyle bir şey yaptı ki oyunun sonunda ikonları açıkladı. Şimdi Ronaldinho benim aklımı çeliyor orada. Bakalım yine belki şansımızı deneriz. Kampanya bu arkadaşlar. Gelecek ikonlar bunlar. Bunlarla ilgili de benim anladığım sadece bir tane top açma hakkı. Her gün değil de bu aralıkta muhakkak girelim. Tarihler çok önemli. Girdiğimiz bu tarihlerde o takıma ait top açma hakkını verecek çünkü. Ha, Chelsea'de gelecek ikonları göstereyim arkadaşlar. Chelsea'de Cech, Lampard açıklandı. Yanında diğer oyuncular da var. Bildiğimiz ikonlar aslında. Buradan bir tane bedava top açma hakkımız var. Devamında myclub parasıyla açıyoruz. Bunlar ikonlarla alakalı kampanyaydı. Hangi ikonlardan açmayı düşünüyorsunuz? Ya da açmayı düşünmüyorsanız sebeplerini de bizlerle paylaşabilirsiniz. Eğer açacaksanız da bugün Roma, önümüzdeki haftalarda da bunlar geliyor. Hangisinden değerlendireceksiniz top açma hakkınızı? Yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Keşke verilen o bir tane bedavayla her birine tek atabilsek, ikon düşürsek ya da en azından birinden ikon düşürsek ben ona da razıyım. Ayrıyeten şöyle de bir gelişme var arkadaşlar. Yeni efsane box draw geliyor. Hemen tarihlere bakalım. yirmi beşinde pazartesi günü gelecek, ayın sekizine kadar. Yine iki hafta duracak. İsimlere bakalım. Cruyff, Iniesta, Luis Figo var. Maldini, Gerrard, Cafu, Cech, Inzaghi, Lizarazu, Gilberto Silva. Önümüzdeki hafta gelecek efsanelerde bunlar. Güzel efsaneler de var içlerinde. İki hafta boyunca duracaklar. Toplamda üç yüz tane oyuncu olacak. Yine G P ile açabileceğiz. Ayrıca bugün gelen ikonların da seviyelerini göstereyim. Belki top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız vardır. Batistuta doksan ikiden doksan yediye çıkmakta. Roma takımında doksan dokuz seviyeyi görüyor. Roma takımındaki özellikleri ofansif farkındalık doksan dokuz, bitiricilik doksan sekiz, şut gücü doksan dokuz. Her iki ayağını da kullanabiliyor. Zayıf ayağı da çok güçlü. Hız anlamında doksan iki, hızlanması seksen üç. Tabii bu Roma'daki değerleri, pasları kötü, kafa ve sıçraması da var. Oyun tarzı kurnaz oyun tarzına sahip Batistuta. Aldair var, stoper oyuncusu, doksan beşe kadar çıkmakta. Roma takımında doksan altı. Hemen şöyle savunma özelliklerine baktığımız zaman kafa sıçrama doksan beş, defansif farkındalık doksan sekiz, top kazanma doksan dokuz, agresiflik doksan yedi. Bir de fiziksel temasa bakalım çünkü savunma oyuncularında fiziksel temas önemli. Özellikle de bir stoper oyuncusunda seksen dokuz, çok yüksek değil. Hız hızlanması da Roma takımında seksen beş değerleri sahip. Yok edici oyun tarzına sahip Aldair ve Cafu sağ bek oyuncusu doksan beşe kadar yükseliyor. Roma takımında doksan sekiz bu kartı. Ofansif farkındalığı bir bek oyuncusu için gayet iyi. Bitiricilik var. Şut gücü var. Zayıf ayağı iki. Top kontrolü falan da iyi. Kafa sıçraması da fena değil. İyi bantlarında. Defansif farkında top kazanma, agresiflik bir bek oyuncusu için güzel. Çok iyi değil ama gayet güzel değerlerde. Pasları da var. Yüksekten pasının daha iyi olduğunu görmekteyiz. Hızı doksan üç, hızlanması seksen yedi, dayanıklılık doksan dokuz. Bekte dayanıklılık önemli çünkü sürekli gidip gelecek. Hücumcu bek oyun tarzına da sahip. Form durumu da yedi. Genelde zaten formsuz gelmiyorlar ve yüksek formda gelecek çoğu zaman da. Güzel özelliklere sahip. Benim de savunmaya takviye yapmam lazım. Aldair Cafu var. Açarız bize gider. Batistuta mı gelir? Batistuta da fena değil. Ben pek kurnaz tarzı oyuncularla oynamıyorum ama fırsatçı golcülere ön-, öncelikle tercihim oluyor. Batistuta'nın da özellikleri bayağı iyi. Bugün gelenler bunlardı arkadaşlar. Dediğim gibi tekrarda çok düşmek istemiyorum ama önümüzdeki haftalarda gelecekleri de açıkladık Konami. Farklı isimlerden top açılımı yapmayı düşünüyorsanız ona göre myclub paramızı kenara koymak gerekiyor. Ya da yeni oyuna myclub parasını taşıyacağız. Yeni oyuna myclub parası, efootball puanı, G P'ler taşınıyor. O yüzden biriktirebiliriz. Yeni oyunda da çok daha ihtiyacımız olacak. Özellikle oyun başladığında yeni yeni oyuncular gelecek. myclub parası lazım olacak. İki arada bir derede kalıyoruz. Bir yanda burada çok istediğimiz ikonlar, bir yanda da yeni oyunda çok ihtiyacımız olacak. Orada yepyeni oyuncular gelecek. Mor kartlar, ikonlar. Tabii ikonların da efsanevi oldu. Efsane değil de efsanevi oldu. Orada bir farklılık oldu.
Yine farklı gelişmeler olursa ben size aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an çok erken vakitlerde bu videoyu çekiyorum. Belki yani ilerleyen saatlerde değişik gelişmeler olur. Yeni oyunla ilgili bir paylaşım olsa keşke. eFootball iki bin yirmi iki mobile ile alakalı şimdilik bir gelişme yok. Olursa ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşça kalın.